Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Geçen biliyorsunuz bu kısmı dolaşmıştık. Bundan bir önceki videoda bileziklerimizi bulmuştuk ve şimdi arkadaşlar çok enteresan bir yere daha geldik. Dolaştık dolaştık. İşaretleri ve olasılıkları takip ederek böyle bir yere geldik. Biliyorsunuz bir mezar bulduğumuzu e, düşündüğümüz alandayız ve orada sunak olarak gel şöyle tekrar sunak olduğunu düşündüğümüz bir olay bulduk. Bakın şuraya. Bir önceki videomu izlemeyenler için anlatıyorum. Bu kısımda yani muhtelif mezarlar olduğunu düşünüyoruz. Ee, büyük bir yaşam alanının nekropol merkezi. Ee, burada bakın işaretleri takip ederek geldiğimizde şu oymayı bulduk. Tamam mı? Bu oymanın hemen karşısında da şöyle yavaş yavaş bakın şöyle bir alan bulduk. Tamam mı? Orada da küçük bir oyma vardı. Ve şu alanı şöyle tekrar gösterdi, göstereyim sizlere. Bakın gördünüz mü? Ocak gibi duruyor böyle. Hani baktığınız zaman sanki ocakmış diyor. Ama böyle etrafında taşlar var ve bakın yani bulduğumuz sunağın arka taraflarına dolaşıyorum. O tarafları geziyorum. Bakın buraları gezdiğiniz zaman burası böyle bir tepe olarak ortaya çıkıyor. Yine burada bakın muhtelif taşlar var. Etrafını çevirmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle. Bakın mesela. Gördünüz mü? Bu etrafı böyle dönmüşler sanki. Üstünü taşlamışlar buranın. Sonra geçmiş zamanlarda muhtemelen taşlar alındı mı ne oldu bilemiyorum. Ama işte bakın bu şekilde bir alanımız var. Şimdi yine aynı şekilde bakın oralarda öyle. Geldik buraya. Ben bir önceki videoda <laughs> ucundan gösterdim ama açmadım. Ve şimdi birebir sizlerle birlikte bakın diğer videonun sonunda şimdikini izleyin. Ee, hiçbir şey değil. Olduğu gibi duruyor ve bakalım bir şey olacak mı? Bir şey çıkacak mı İçerisinde? Görüyor musunuz?
Ama o sabit gibi ya, baksana.
Kapak gibi duruyor ya.
Çıkmıyor çünkü. Belki altta büyük bir taşı vardır. Yani. Ben pek bir kapağa benzetemedim ama.
Kapak oğlum baksana. Su satayım lan.
Bence gene boşa <laughs> kazıyoruz he.
Ha?
Gene boşa kazıyoruz.
Olsun. Yani bir, biz kazalım var ya da yok nasipte. Tamam, en azından böyle yerlerden ne olduğunu anlamış oluruz ama ya baksana bu kadar bariz olabilir mi yani bu? Ya bu çok bariz sunak bence ya. Yüzde doksan. Yüzde doksan dokuz yani.
Bilmiyorum.
Ortadan kırmışız. Kırmışız şurada.
Kırdıysan şey yap, onu al oradan. Takılıyor.
Abi kim yaptıysa sıkıştırmış. Bildiğin kapak bu ya. Arkadaşlar bu bildiğiniz kapak yapmışlar.
Şey, yavaş yap da toprağı ellerken varsa bir şey.
Şimdi burası zemin gibi duruyor ama çok kirli toprak. Kirli toprak. Yapışkan toprak. Nasıl çekiyorsun? İyi çekiyor değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Kapak gibi olan taşı çıkarttık. Şimdi taşın altını ufak ufak kazmaya devam ediyoruz. Taş daha var lan.
Yakınlaşayım biraz.
Normal taşlar mı acaba?
Sıralı taş olabilir mi ki?
Hı?
Sıralı taş.
Bilmiyorum. Belki de bir şey değildir ya.
Aynen.
Normal taştır. Ama sert yani.
Ama bak hep sağ tarafa açtım. Biraz sol tarafa da bırak istersen.
Açıyoruz oğlum işte. Evet açıyoruz ama. Önce bir taraf, şimdi bir taraf. Buradan da böyle devam edeceğiz. Şşş. Berke.
Hı. Bir şey mi oldu?
Salak salak kazıyoruz ama. Baksana.
Silsene bir üstünü.
Yeah! <laughs> Evet bak sikke.
Ha. Kol içine.
Gördün mü? Sikke de koymuşlar. Hediyesini bulduk.
Yeppa.
Hediyesini bulduk arkadaşlar.
Biz niye görmedik kazarken?
Biz böyle devam edersek zengin oluruz.
İnşallah. Gözüküyor mu?
Gözüküyor ya şöyle.
Hı?
Silebiliyor musun üstünü yani en azından?
Yok, üstünü toprağını çok almamak lazım.
Ha.
Toprağından götüreceğim.
Müzede şey yapması için.
Tabii. Analiz yapıyorlar ya.
Hı.
Ama gümüş bak parlıyor.
Aynen.
Bu gümüş mesela. Arkadaşlar bakın. Gümüş. He, bu gümüş değil.
O ne?
Bu altın değil ama.
Kızıltaş.
Bu da bronz ya da bakır yok. Ama ağır. Ağır. Bu bakır.
Versene bakabilir miyim bir ona?
Onlar gümüş. Hı? Tamam dur. Sonra bakarsın sen. Bu da gümüş. Gördün mü? Bak var burada.
Var mı da?
Var var. Şurada. Gördün mü?
Sen de ya.
Etrafta kimse yok değil mi? Böyle şeyler hep olur ya.
Aa çıtırtı.
Bak bu da gümüş.
Hı hı.
Bunlar da gümüş.
Easy care.
Hep gümüş paralar. Toprakları da var. Burada gümüş ve bronz paralar var arkadaşlar.
Çok değer değil ama.
Para eder ya.
Ama çok değil işte. Hop otuz santim kuralı.
Hı?
otuz santim kuralı.
Yok canım o kadar değil ya. Bir şey, kazmıyor. Bir şey yok oğlum. Yani kazıyoruz. Başka bir şey yok mu? Takım ortasına bak çıktı. Değil mi? Biri bronz, biri gümüş.
Sen çek şöyle içini dışını şuradan. Güzelce. Evet işte arkadaşlar. Böyle bir yerden bulduk bunları. Ee, değişik enteresan. Gümüş ve e, bronz sikkeler bunlar muhtemelen. Yani çok aşırı kıymetli olmasa da yine de para edeceğini düşünüyorum. Tabii ki önemli olan bunları bulmuş olmak değil. Önemli olan bunlardan sonrası. Çünkü bunlardan sonrası ne çıkar? İşte asıl içinde ne çıkacak? Mesele o.
Şu da kapağıydı zaten.
Heh, o da kapak olarak gördüğünüz taş.
Şu şekilde yani.
Tamam. Evet. İşte arkadaşlar buradan bu sikkeleri bulduk.
Bir de fotoğrafını mı çekeyim?
Tek çek fotoğrafı kapat.
Tamam. Çektim. Çektim.
Süpersin. Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Bugün arayıp tarayıp bulduğumuz yerden çıkarttığımız sikkeler bunlar. Bir avuç sikke çıktı yaklaşık. Ee, bu demek oluyor ki bu demek oluyor ki arkadaşlar onlar kıymetli diye buraya saklamışlar. Al git diyorlar. Uğraşma, buldun git diyorlar. Ee, bugüne kadar burayı kimse açmamış. İlk biz açtık. Burayı açtığımıza göre demek ki buranın arkasında asıl define yatıyor. Şimdi hedefimiz buranın arkası. Anlatabildim mi? Buranın arkasını bulacağız. Yaklaş. Yaklaş. İşte define arkadaşlar. İşte sikkeler. Nasıl? Sikkeleri bulduk. Sikkeleri bulduk arkadaşlar. İşte böyle.
Tabii tabii.
Dedik ya, gezen kurt aç kalmaz. Arayan bulur. Aramayansa öyle olur durur. Kimse lega lega yapmasın. Emeğimizle, alnımızla çalışıyoruz, koşturuyoruz. Bir şeyler buluyoruz, bir şeyler çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Ben Deniz Hayalet İsmail. Bugünlük benden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben de kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bendeniz Hayalet İsmail. Videomu beğendiyseniz ve böyle videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.